Ben Batın. Bu benim kanalım. Ve daha bu sabah açtım. Bugün günlerden cuma sanırım. Oyuna az önce girdiğimde eşyalarım yoktu. Adamım da böyle. Ana! Kiloda bak. Kiloda çıkmış. Böyle hatalar oluyor ara sıra. Heh, oldu. Bir de bende pantolon gözüküyor. Gözüküyor dedim. Gözükmüyor diyecektim de. Gözüktü. Burada geçen gün oynarken buraları ben duvar ördüm. Creeper'lar geliyordu. Bir tane amına koyduğumun Creeper'ı geldi. Duvarlardan bir tanesi duvar değil de duvarların arkasına ben Creeper tuzağı çektim. Buradan getirdim böyle peşimden. Sonra tuzağı tam düşürürken beni patlattı. Ben tuzağa düştüm. 2 saat uğraştım kaçmak için tuzaktan. Anında bir tane okumu buldum. Ben nerede öldüm? Eşyalarım bir de yok. Nasıl bir durum? Amına koyayım, kaldım ya. Bir tane ok, 4 tane de şeyim var. Şeyim. Amına koyayım, ne bağırıyorsun? O olmuş. Oğlunu sikeyim. Ben geçen az önce biraz önce bir tane video çektim. 15 dakikadan fazla olduğu için amına tamam küfretmeyeyim. Bu kadar yeter küfür. Gel lan. Her şey senin yüzünden. Aman koydum. Gel lan. Gel. Al al al. Çoslama. Bana çoslama. Bak bana çoslama diyorum. Bak tıslama bana. Bak, patlarsan kafanı kırarım. Uzak dur, uzak. Za. Acımadı ki. Şu bırakır alayım. Ya eşyalarım nerede ama? Şu an çok sinirliyim. Kafayı yiyeceğim birazdan. Baksana tuzağın amına koydu Creeper. Creeper'lardan çektiğim nedir? Zaten birçok Survivor'larda ölme nedeni Creeper'dır. Namussuz Creeper'lar. Ben şu eve çıkayım. Şurada ne var lan?
Bana bak Memocan. Möyleme bana, möyleme. Neredesin lan? İnek. Nereden bu? Evime çıkarsan kafanı kırarım. 2 saat sonra çıkarım. Möyleme bana diyorum. Ana spider. Ok. Seni okumla döveceğim. Gel lan buraya örümcek. Ne haber? Hello. Al sana. Gel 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 güzelim gel gel, acımayacak. Hoş. Şöyle iki blok böyle yapalım. Za. Nereden vuracağım? Yeter lan. Vurursan vur. Başka var mı? Su sesine çok gıcık oluyorum. Kafayı yediriyor. Koş 2 saat. Keşke Pocket Edition'da da koşu şey olsaydı ya. Hızlı koşma. Ve bu da benim skinim. Güzel mi? Çok güzel. Havalı. Sana ok sokarım. Sana nerede lan? İp sokarım. İp. İp örümcek ağı. Çocuklara ip diye örümcek ağı kazıklarım. Duru duru duru. Amına koyayım, balta da git. Keşke balta gitmeseydi. Kesin ben oyunda yokken bir amcuk ağzı, kapçuk ağzı bir tane canavar patlattı beni. Kesin Creeper'dır. Şuraya atlamaya çalışacağım. Ana. Atlayacağım lan. Hop. Oh canım gitti. Kesin öleceğim. Şu zırhları giyeyim ben. Kilodum tak. Kilot takmıyor değil mi? Ya şurasına taksaydı keşke, şurasına. Az önce takıyordu. Videoda lag olmuştu galiba. Lan takıyordu. Hop. Hey, yeah. Oscar ödülüm nerede benim? Oscar ödülü istiyorum. Yazık yazık. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Koş koş. Sikecek canavar. Koş koş koş. 6 dakika olmuş daha.
Lütfen beğenin ve yorumlarınızı atın. Bir sonraki video için ilk videom olduğu için 10 like isterim. 10. Ondan sonra 5 tane de abone ol isterim. Şu bonumu al yapalım. Şu ipleri de bir yerimize oturalım. Şimdi ben daha seksi pano yapmak istiyorum. Oğlum teklik yapma. Dörtlük falan yap. Büyük. Büyük istiyorum. Büyük. Büyük yap büyük. Yes. Woohoo, woohoo. Nereye vuracağım lan kafayı? Heh. Woohoo, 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 yeah. Çok geçmeden uyuyalım. Hangisi yatsam? Okçuk sen buraya yat. Ben de bokçuk buraya yatayım. İyi geceler ok. Gel. Hangi göt dönecek bana? Var mı bana yan bakan? Lan. Bismillah, üstten atlamasın şimdi kafama. Amına koydum. Creeper, creeper, creeper. Amcıktın creeper. I'm fucking creeper. I'm got the creeper. Hi amına. What the fuck? Siktir git. Bana çoslama. Çoslama diyorum, uzak dur. What the fuck? Patlarsan kafanı kırarım. <laughs> Sağ. Şu anda hastayım galiba. Ve yorum yazmayı unutmayın. Bakalım kaç dakika? 8 dakika 26 saniye. Yorum. Keşke şu ağacı kesebilsem. Na, na, na. Ananı sikeyim. Bismillah. Hangi örümcek bana yan bakar? Ben bakarım. Neredesin lan? Aha. Buldum seni. Sen benden niye kaçıyordun lan? Gel buraya. Bana bak. Şişt, bana bak. Bana bak. Hop, sen nereye gidiyorsun? Bana bak. Dur lan. Bak vururum. Dur. Bana bak. Oha amına koyayım. He, iki blokluk yerden atladı sandım.
Hey, kanka mı lan bunu senin? Neredesin lan? Möcük. Kankan mı lan o senin? Aa, 3 okum oldu. O, keşke kemik ok yapabilsem. Kemikten sapı olur. Uf, fena olur ama. İskelet ok. Hop. Benim acilen yemek yemem lazım. Açım lan. Aha da saman buldum. Saman yiyeceğim. Ekici. Ekici. Tüt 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 tüt. Şimdi hayvan çiftleştireceğim. 2 tane inek lazım. Thomas, Thomas, kafanı kıracağım. Amına koyayım. Uzak dur lan it. Oba. Hoppa Gangnam Style. Ey. Uy. Şimdi ölmek istemem daha hiç adam olmadan. Thomas. Sapık diyecektim de kaçmış. Çok şükür. Ekecek buldum yer. Ekecek yer. Ekecek yer. Ekecek yer. Kuruma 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 kuruma. %100 bunları inekler yaptı. İnek. Ananın. Gırdın gırdın. Şunu alalım. Şunu da alalım. Şöyle bir şey yapalım diyecektim. Tarla var mı? Bu tarla. En sevdiğim. Havuç. Aha da havucum var.
Yeme lan. Kim atlıyor lan suya? Hı, ye. Hayvan şapırdatma. Arkadaşlar iyi bakın, havucun etrafına havuç çıkıyor. Neyse. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve like, arkasından da yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bu maceramızın adı da Minecraft Pocket Edition maceraları olsun. Goodbye.